Sonra ne oldu?
Beni odasına çağırdı.
Ne yaptı sana? Meliha dokundu mu sana söyle.
Abla öldürdüm ben onu. Orada.
Meliha, bak bana şunu kesin söyler misin? Sen mi Cemil'in yanına gittin, Cemil mi seni çağırdı?
Ben gittim abi. Yardım istedim ondan. Birlikte gömdük işte. Abla ben gerçekten bilerek yapmadım. O bana kötü şeyler yapacak.
Tamam geçti.
Ben bu Cemil'i önceden de tanırım. Zamanında şirketten kovmuştum, sonra Abbas bir şekilde geri aldı. Kesin bir iş var bu işin içinde.
Ya, olmadı. Ha, Cemil ne oldu? Ortalığı kolaçan ettin mi? Ya bu kız bir aptallık yapıp gidip polise teslim olmasın?
Yok Abbas Bey. Çok korktu, yapamaz. Oteldeki kamera görüntülerini de temizledim. Oradan da bir şey çıkmaz artık.
Ha, iyi. Bana böyle haberlerle gel, iyisin maşallah. Hadi, nazar değmez inşallah.
Ablacığım sen bakma.
Beyim. Abbas beyim. <clears throat>
Furkan ne oldu?
Beyim Serhat.
Ne olmuş Serhat'a?
Serhat mezarı kazıyormuş beyim. Şimdi geldi haberi.
Hayda! Ulan şu Serhat da gibi burnunu işlerimize sokmasa ölür ha. Furkan bana bak. Hemen bana araba ayarla. Ama bizimkilerden olmasın. Hadi koş marş marş.
Tamamdır beyim.
Ha. Şimdi bittik işte.
Siz geride kalın.
Nasıl ya, ben katil değil miyim şimdi?
Değilsin ablacığım. Değilsin.
Ulan Abbas. Ben kendimi durdurdukça sen kendini öldürtmeye çalışıyorsun. Hadi bakalım. Hadi gidelim artık.
Allah bakalım. Şimdi sana araba ayarlatıyorum. Ortalıktan kaybol. Kimseye de görünme, tamam mı?
Tamamdır abi.
Tamam Meliha. Hadi kalk. Kalk. Çık sen. Ben buraları toparlayacağım. Sen aşağı in, tamam mı? Yokluğunu kimse fark etmesin. Ben seni aradığımda arkaya gelirsin. Ben buraları toparlayacağım.
Her yerim tutulmuş ya. Nereye koydun şu konu mankeni sahte Talat'ı? Yatağın altında. Çıkar üstünü de giydirelim.
Ha olur da beni gördüğünü, bildiğini ve hatta tanıdığını söylersen kimseye, o zaman var ya, küşlemeni, omuzunu, kaburganı alır sokaktaki köpeklere ziyafet niyetine veririm. Anladın mı beni?
Tamamdır Abbas Bey.
İyi belli oluyor maşallah. İyi geç yan tarafta bekle şimdi.
Tamamdır.
Akıllı adam çıktı bu da, iyi. Maşallah.
Abbas içeride mi?
Abbas Bey yok, gitti.
Abbas! Çık lan dışarı, bu kez öldüreceğim seni.
Abbas Bey gerçekten yok. Çıktı gitti erkenden, demedi nereye gideceğini.
Doğruyu söyle lan bana.
Abi yemin ederim yok.
Serhat. Işık'ın kaçırıldığı gece Abbas beni bir yere çağırmıştı. Belki oraya gitmiş olabilir. Abla?
Sen böyle bir şey olduğunu şimdi mi söylüyorsun bana?
Serhat tamam, şu an bunları konuşmanın zamanı değil. Hadi gidip bulalım bir an önce.
Siz hiçbir yere gitmiyorsunuz. Taksi tutacağım sizi, doğru eve gidiyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.